Mükemmel bir çupra geldi. Selçuk abimi tebrik ediyorum.
Tavuk yani.
İlk başta sağlam geliyordu, vazgeçtim.
Yedirmiş de olabilirsin.
Evet, Likos aldık. <laughs>
Gakur.com.
Evet, bir Likos aldık.
Gakurp ya.
Bunu artık canlı yem yapacağız inşallah.
Abim yapıştırdı. Hadi bakalım abi. Helal be. Evet, ne bekliyoruz? Çupra mı? Mercan mı? Levrek mi?
Daha da ağırlaştı.
Süpersin. Harika. Oy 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 geliyor, hadi bakalım.
Hadi gözüm, hadi hadi.
Geliyor. Daha çekeceksin abi. Geldi. Ay. Vay.
Bu ya, abi de yandan yemiş.
<laughs> Bu mu ya?
Gözünden yemiş baksana.
Ah be gülüm, ne yaptın sen böyle ya?
Canlı yem yapsana.
Bu muydu ya?
Evet, Ömür arkadaşımıza iyi bir vuruş aldı. Bekliyoruz. Hadi Ömürcüm.
Yengeç olmasın da.
İyi bir sübiyeye benziyor. Oo, süper süper.
Atladı atladı.
Vay maşallah ya.
Oo! Wow, bu ne ya?
Vay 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 vay.
Hey be, mercanın gözlerine bak.
Mercene bakın arkadaşlar. Evet, gecenin sürprizi mercanımızı aldık arkadaşlar. Tebrikler Ömürcüm. Bir tane de karkurt aldık.
Eyvallah. Yani <laughs>
Bir oltada gördüğünüz gibi iki tane mercan, süper.
iki kancada birer tane olması iyi oldu.
Şahane. Süper Ömürcüm, tebrik ederim.
Fangri mercan.
Fangiri mercanı aldık. Harika.
Bu yem mi? O artık şey ya, salacağız onu. Vallahi güzel yutmuş ama.
Bir de elinle tutar mısın Ömürcüm, yatır görelim. İşte bu ya.
Şöyle getirelim bir.
Ömür ağır giriyor abileri.
Ya.
Bir iyi bir vuruşlar. İki tane şey aldık. Fangiri mercan arkadaşlar. Süper.
Yani el kadar. Dur şeye getireyim abi.
Fangri'yi bekliyorduk zaten ya.
Evet. Süper. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Wow.
Harika. Emre'cim sen onun elini alsan. Evet.
Çok güzel ya.
Tebrikler Ömür'cüm.
Eyvallah.
Nasıl vuruşu anlatır mısın Ömür?
Vuruşu çok iyiydi. Yani şey almadım, vuruş almadım ama eğdini gördüm.
Evet.
Çünkü sörf olduğu zaman bazen vuruş olmuyor. Güzel bir hayvan.
Harika. Tebrikler Ömür'cüm. Süper. Harika.
Eyvallah.